Herkese selamünaleyküm. Kanalımıza ve yeni vlogumuza hoş geldiniz. Merhabalar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Elhamdülillah bizler de çok çok iyiyiz. Evet, kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra e, saat on bir oldu. Saat onda kalkmıştım ben. Hemen kahvaltı hazırladım. Kahvaltı yaptık. Şu anda saat on bir. Ee, çocuklar dışarıda oynuyor. Bugün hava gayet güzel. Zaten e, demiştim sizlere, birdenbire buradan ha, e, hava değişti. Bilmiyorum değişim iklim, iklimliği mi? Hiçbir bilgim yok bu konuda. Ama gerçekten de burası çok sıcakken birdenbire yağmurlar yağmaya başladı ve soğuk soğuk rüzgarlar, ne bileyim e, böyle fırtınalar falan filan derken hava bayağı bir değişti elhamdülillah. Hatta biz cam pervane almıştık, ona bile artık ihtiyacımız kalmıyor. Elektrikler bile gitmiyor çünkü. E, zaten size söylemiştim, elektrikler sadece yazın gidiyor. Kışın gitmiyor o kadar. Yazın e, şey kablolar ısındığı için elektriği de kesiyorlar. Öyle. Allah'a şükürler olsun. Bunlar da çocuklar. Burada.
Cula cula cula. Bekle.
Rosarit.
Cula cula.
Ne yapıyorsun burada?
Cula
Çocuklar dışarıda oyun oynuyorlar. Dışarısını da sizlere göstereyim. Dışarısı şöyle, hava şu şekilde. Hem güneş var ama hem de çok sıcak olduğunu hissetmiyoruz. Gerçekten de çok güzel hava. Her zaman keşke böyle havalar olsa. Böyle. Evet, bu da Muhammed Emre yine sabah uyandığı için biraz şey böyle e, biraz daha sakin öyle. Bu da Arfa. Evet, onun haricinde sizinle bugün konuşmak istediğim bazı şeyler var. O da konuşmak istediğim şeyler ne? Şöyle, hani biz çok fazla güzel videolar çekemiyoruz. Zaten biz de bunun farkındayız ve maalesef izlenmeler bayağı bir düştü. Hatta o kötü tayfalar bize şey diyor, hani biraz diyor şey yani böyle acting yapın diyor, yani biraz daha reytingli bir şeyler yapın diyor. Bunlar bizi e, çekmez diyor. Yani ben onları anlamıyorum ama neyse, biz her zamanki halimizle video çekmeye devam edeceğiz. Yalnız şöyle bir değişiklik oldu. Ben ve Rana düşündük ki artık haftanın içinde, haftanın içi zaten beş gün oluyor biliyorsunuz. Hafta içi beş gün boyunca iki günü e, sadece evde vlog yapacağız. üç günü ise Rana e, dışarı gidecek, sizlere buraları gezdirecek. Alışveriş merkezi olur.
Onun haricinde mesela siz çok merak ediyorsunuz kadın kıyafetleri nasıl, erkek kıyafetleri nasıl, onları size gösterir. Ayakkabı, çanta, takılar vesaire. Onun haricinde buradaki parkları gezdirir, tarihi yerleri, tarihi e, camileri göz, gezdirir size. Siz de gezmiş olursunuz. Yani hafta içi iki gün evde vlogumuz, hafta e, içi üç gün e, dışarıda vlogumuz olacak. Haft-, hafta sonu da e, cumartesi ve pazar sadece canlı yayın yapacağız dediğim gibi. Saat on birde Türkiye saatiyle dokuzda, burasıyla on bir oluyor. E, o zaman da canlı yayın yapmaya karar verdik. Cumartesi günü Instagram'da, pazar günü YouTube'da canlı yayınımız olacak inşallah. Yani Rana ile ben gidemesem bile Rana en azından sizlere dışarısını gezdirecek biraz. O yüzden mutluyum çünkü gerçekten de biraz şey oldu sanırım, bilmiyorum beğenmiyor musunuz videoyu ama e, evde çekiyoruz diye mi yoksa dışarı çık çıkamıyoruz diye mi bilmiyorum. İzlenmeler bayağı bir düştü. Onun haricinde her şey yolunda. Öyle yani size küçücük bir bilgi vermek istedim bu konu hakkında. Arit Firoza. Bu arada bizlere destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. İzlenmeler düşse de sizin o güzel yorumlarınız hiç eksilmiyor. Her zaman e, çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Çok güzel dualar ediyorsunuz bizlere. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Instagram'dan bizlere ulaşmak isteyenler de ulaşabilirler. Zaten her zaman söylüyorum. Umarım bu küçük bilgilendirme videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda inşallah görüşürüz. Bay bay.